Karpuz dağıtacaklar. Allah kabul etsin. Buyurun bir dua yapalım. Amin.
Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Ey bütün mükevvenatı yoktan var eden Rabbim. Sen buyuruyorsun ki külü veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Yiyin için israf etmeyin çünkü israf edenleri Allah sevmez. Ya Rabbi senin Habibi Edibin Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yedül hulya hayrun minel yedü's süfla, veren el alan elden daha üstündür buyuruyor. Ya Rabbi işte bugün bu kardeşlerimiz veren el olmuşlar ve bu karpuzları Ertan Öksüz merhumu için dağıtıyorlar. Ya Rabbi onların hayırlarını kabul eyle. Ya Rabbi bu kardeşlerimizin yapmış olduğu bu güzel işlemi diğer insanlara örnek olarak almalarını nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi dünya hayatında bize birçok nimetler verdin. Biz onlara şükredemiyoruz. Sen şükredenlerden eyle ya Rabbi. Biz belki hak etmediğimiz şekilde sen bize verdin. Vermeye devam ediyorsun. Allah'ım biz sana gereği gibi kulluk yapamıyoruz. Bizleri affeyle ya Rabbi. Her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden bu kardeşlerimizi ve şu anda da amin amin diyerek duamıza iştirak eden bütün kardeşlerimizi sen muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ordularımızı karada, denizde, havada muzaffer eyle ya Rabbi. Allah'ım son zamanlarda ülkemize, birliğimize, dirliğimize kasteden düşmanlar var. Onlara sen fırsat verme ya Rabbi. Allah'ım sen Kur'an-ı Kerim'de buyuruyorsun ki bütün müminler kardeştir. Bütün müminlerin kardeş olmalarını nasip eyle ya Rabbi. Kardeş gibi davranmayı nasip eyle ya Rabbi. Her türlü fitne ve fesadı aramızdan çıkar ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve alihim velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Amin. Allah de hayırları kabul eylesin inşallah.
Allah kabul etsin inşallah.
Amin. Taze.
Buradan, buradan.
Taze bunlar.
Buradan, böyle girin bak, arkadan arkadan. Gel Ali Mert, Ömer geç arkaya, verin insanlara.
Bana kendime aldım.
Verin insanlara.
Kendime aldım ben.
Tamam hadi hadi verin insanlara verin. Buradan Ömer. Buradan yapsana sen. Geç gülüm buradan. Böyle olsun.
Allah kabul etsin. Vallahi sıradan veriyorlar boş ver.
Bir tane, bir tane, hayır bir tane.
Bir tane alacak.
Kötü. Güzel. Kelleyin önüne gidelim. Bak. O en iyisi. Harbi. Bana kelleyin önünde gidelim ya. Dede, ben bunu nasıl taşıyayım?
Hemen çık yukarı sen de yürü. Yukarı çık. Yukarı ikimiz de yukarı.
Kardeşlerim, bu sizin. Allah kabul etsin.
O çok güzelmiş. Onu bana verebilirsin.